Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye tarafından yapılan saldırıların durdurulmaması durumunda harekat yapılacağını açıklaması sonrası, Rusya ve rejim güçleriyle ile terör örgütleri pozisyon almaya başladı. Rus paralı asker kaynaklar, iki yüz elli bin asker ve milisin Türkiye'ye karşı hazır olduğunu açıkladı. Rus paralı asker kaynakları, Suriye ordusu, Türk saldırganlığını durdurmak için eğitimlere devam ediyor. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerinin sınırına takviyeler gönderildi. Menbiç'e sevkiyat yapıldı. iki yüz iki yüz elli bin asker ve milis, Türklere karşı hazır dedi. Diğer yandan Rus ordusu havadan Azez ve Mariye broşürlerle bildiri attı. Bildiride Suriye Milli Ordusu operasyon başlatmaması konusunda uyarıldı. Öte yandan Suriye Milli Ordusu da Maranes hattındaki Minnik Havalan'ın yakınına broşür attı ve bölgeye operasyon yapılacağını sivillerin cephe hattından uzak durması istendi. Suriye Kurtuluş Cephesi açıklama yaparak harekatlara askeri açıdan hazır olduklarını söyledi. Türk askerine yapılan saldırıyı kınayan ve Türkiye'ye desteklerini yineleyen Kurtuluş Cephesi, Rus, Esad işgalinin ve İran'ın gaddarlığına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Suriye'deki sivilleri koruma kararlılıklarını, destekleme ve topraklarında istikrarı sağlama konusunda insani ve tarihi rolünü takdir ediyoruz. Operasyonları yeniden başlatmaya askeri açıdan tam hazır olduğumuzu beyan ederiz. Bölgemizi tüm terör örgütlerinden temizleme konusunda kararlıyız dedi. Amerika'nın eski Şam Büyükelçisi Robert Ford, muhalefetin artık Şam hükümetini görevini bırakmaya hatta bir ulusal birlik hükümetini müzakere etmeye zorlayabilme şansının kalmadığını kaydetti ve Esad'ın hükümetinin Rusya ve Tahran'ın yardımıyla savaşı kazanmış göründüğünü söyledi. Ford, şimdi Suriye üzerinde esas sorulması gereken sorunun, hükümetin kontrolü altında bulunmayan ülkenin yaklaşık üçte birlik kısmıyla ilgili ne gibi adımlar atılacağı olduğunu ifade etti. NATO ve müttefiklerin Suriye ile ilgili hedefleri ve atılması gereken adımlarla ilgili bir soru üzerine Robert Ford, NATO'nun Afganistan'ın aksine ittifak olarak Suriye'de resmi bir rolünün olmadığına dikkat çekti. Ancak NATO'nun üyelerinin yakın gelecekte Suriye ile alakalı bazı önemli ortak meseleleri paylaştığını dile getiren Ford, bunlardan birincisinin, özellikle sınır komşusu Türkiye üzerinde başta olmak üzere Suriye'nin hala güvenlik sorunu oluşturması olduğunu söyledi. Suriyeli mülteciler sorununa işaret eden Ford, bu sorunun çok büyük bir siyasi etkisinin olduğunu, Türkiye'deki dört milyon civarında Suriyeli mültecinin Türk ekonomisi, siyaseti ve toplumu üzerinde ciddi gerilimler oluşturduğunun altını çizdi.
Ford, Suriye'deki durumun Türk-Amerikan ilişkilerine etkisiyle ilgili bir soruyu yanıtlarken, iki ülkenin iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Suriye krizine siyasi bir çözüm bulunması hususunda birlikte çok yakın çalıştığını, ancak iki bin on beşte özellikle Rusya'nın Suriye'ye müdahalesi ve DAEŞ'in sahneye çıkmasıyla birlikte Washington'un dikkatinin Esad'dan uzaklaşıp DAEŞ'e çevrildiğini belirtti. Türklerin güvenlik konusundaki kaygılarına Amerikalıların bu kadar ilgisiz olmasına şaşırdığını söyleyen Ford, Ankara'da P K K'nın bir sorun oluşturduğunda mutabıkız, o zaman nasıl P K K ile çalışmayı seçtiler şeklinde bir tepkinin oluştuğunu belirtti. Robert Ford, Amerika'nın Y P G'ye ilk yardımlarını sağlamaya başladığı dönemde Amerikalı generallerle konuştuğunu, generallerin tek kaygılarının DAEŞ olduğu ve Y P G savaşçılarının da bu süreçte iyi bir ortak olduğunu söylediğini aktardı. iki bin on yedide de dönemin Savunma Bakanı James Mattis tarafından Washington'a çağrılarak görüşünün sorulduğunu anlatan Ford, o zaman Y P G ile çalışmanın uzun vadede bir çözüm getirmeyeceği, Türkiye ile ilişkilerin kızışmaya devam edeceği söyledi. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Baykar'ın gelirlerinde ihracatın payının arttığını açıkladı. Bayraktar, Baykar'ın kurulduğu günden bu yana gerçekleştirdiği tüm Ar-Ge faaliyetlerini tamamen kendi öz kaynaklarıyla yaptığını aktardı. Baykar'ın ilk kez silahsız ve silahlı insansız hava aracı yapmaya başladığı dönemlerde bir takım engelleme çabalarıyla karşılaştığını kaydeden Bayraktar, bu konuda hiçbir zaman inançlarını yitirmediklerini ve var güçleriyle mücadele ettiklerini not etti. Şirketin kurulduğu günden bu yana hiçbir şekilde kredi ve hibe desteği almadığını kaydeden Bayraktar, şirketin şu anda da yatırımlarını kendi öz kaynaklarıyla icra ettiğini kaydetti. Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları için ondan fazla ülkeyle ihracat ilişkileri olduğunu belirten Bayraktar, Baykar'ın geçmiş yıllardaki gelirlerinin yüzde yetmişinden fazlasının ihracattan geldiğini vurguladı. Selçuk Bayraktar, iki bin yirmi bir yılında ise Baykar'ın ihracat gelirlerinin bir miktar daha artış kaydederek yüzde seksenin üzerine çıktığını ilk kez açıkladı. Baykar Savunma Teknik Lideri Selçuk Bayraktar tarafından geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada, Bayraktar T B iki SİHA ihracatı ile ilgili olarak ondan fazla ülke ile sözleşme imzalandığı bilgisine yer verilmişti. Selçuk Bayraktar, talepleri yetiştirmekte zorlanıyoruz ifadesini kullanmıştı. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Türkiye'nin ihracat rakamlarındaki artışa dikkati çekerek, bir günde bir virgül beş milyar dolarlık ihracat yaptık. İhracattaki başarı sürecek, Türkiye büyüyecek ifadelerini kullandı.
Geçmiş yıllardaki rakamları anımsatan Muş, Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir yılda bir virgül beş milyar dolarlık ihracat yapıyordu. bin dokuz yüz doksanda bir ayda bir virgül beş milyar dolarlık ihracat yapıyordu. Dün bir günde bir virgül beş milyar dolarlık ihracat yaptık. Daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz, daha güçleneceğiz. İhracattaki başarı sürecek, Türkiye büyüyecek, dedi. Saha Expo ilk kez düzenlendiği iki bin on sekize göre beş kat daha büyük alanda gerçekleştirilecek, otuz ülkeden altı yüzün üzerinde katılımcı ürün ve kabiliyetlerini sergileyecek. Savunma, havacılık, denizcilik ve uzay endüstrisinin yerli üretim potansiyeli, Saha Expo iki bin yirmi bir hibrit fuarı ile dünyaya açılacak. Türkiye'nin en büyük sanayi kümesi Saha İstanbul, Savunma ve Havacılık Hibrit Fuarı'nı fiziksel olarak on on üç Kasım'da İstanbul Fuar Merkezi'nde, sanal olarak on beş Kasım iki bin yirmi bir on beş Şubat iki bin yirmi iki döneminde düzenleyecek. kırk bin metrekare alanda gerçekleştirilecek fuarda, otuz ülkeden altı yüzün üzerinde katılımcı ürün ve kabiliyetlerini sergileyecek. Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen fuara, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri, Afrika, Orta Doğu, Ukrayna, Rusya, Malezya, Endonezya, Bangladeş ve Hindistan gibi bölge ve ülkelerden ziyaretçi ve alım heyetleri katılacak. Savunma, deniz, havacılık ve uzay sanayisindeki en gelişmiş teknolojilerin sergileneceği fuar, katılımcılarını uluslararası üreticiler ve küresel ölçekteki ürün ve hizmet tedarikçileriyle bir araya getiriyor. Bu yıl yirmi beş binin üzerinde ziyaretçi beklenen fuarda parça, bileşen, alt sistem ve sistem üreten yüzlerce KOBİ, dünya çapındaki platform üreticileriyle buluşacak. Fiziki fuarın hemen ardından on beş Kasım'da başlayacak sanal fuarla Saha Expo iki bin yirmi bir hibrit bir fuara dönüşecek. Savunma ve havacılık sanayisinde dünyanın ilk üç D hibrit fuarı olacak Saha Expo iki bin yirmi bir, on beş Şubat iki bin yirmi ikiye kadar ziyaretçileri için açık kalacak.